Doğru bilgilerle bilimsel bir toplantı. Tekrar emekleriniz için teşekkür ederek buradan inmek istiyorum. Çok sağ olun.
Doğrusunu, etiğini konuşmak için burada buluştuk. Ağrı başta olmak üzere birçok nörolojik ve fonksiyonel hastalıkta yaşam kalitesini arttıran bir umut olan nöromodülasyon uygulamaları. Amacımız doğru hasta seçimi, etik kurallar, kötüye kullanım gibi noktalara karşı bir tavır almak.
Yani saray doktoru olmak da çok önemli bir şey ve buradaki resimde belli frekanslarda bu şekilde farklı etkiler görüyoruz. Bunlar hala tespit ediliyor, hala en iyi yanıtlar elde edilmeye çalışıyoruz ve her şey geri dönüşümlü. Yani bu yanı çok güzel. Yani bir zarar verme durumumuz çok düşük. Evet, spinal cord stimülatörünü burada görüyorsunuz. Bakın elektrotlar var. Posterior dorsal kolona tespit ediliyor. Küçük bir operasyonla.
Evet, daha önce söylediğim gibi kronik ağrısı olan hastalarda bir tedavi seçeneğidir. Ancak bu tedavi seçeneğine ulaşmak için hastanın çok iyi değerlendirilmesi, diğer uygulanabilecek yöntemlerin uygulanmış olması ve bu uygulanım sonucunda başarısızlık elde edilmiş olması çok önemlidir. Çünkü ilk olarak uygulanacak bir yöntem değildir. Oldukça komplike ve maliyetli bir yöntemdir. Bu nedenle bütün tedavi basamaklarının doğru bir şekilde uygulanması, yetersiz kalındığında bu sistemin gündeme getirilmesi gerekmektedir. Bunun dışında fonksiyonel bazı problemlerde, Parkinson hastalığında, hareket bozukluklarında veyahut da idrar gaita tutamamakta, enkontinansında da fonksiyonel olarak etkinliği bulunan bir yöntemdir. Şimdi evet, bugün burada toplanmamızın en önemli nedenlerinden bir tanesi bir umut olan yöntemin aslında umut tacirliği olarak kullanılmasına bir farkındalık yaratmaktır. Omurga felçli hastalarda bu yöntemin uygulanarak yürüme veyahut da fiziksel kapasitelerini arttırmak gibi bir durum söz konusu değildir. Evet, belirli nöropatik ağrılarında bu etkili olabilir. Ancak dışarıda gördüğümüz, üzülerek izlediğimiz bu yöntemin uygulanarak hasta yürütülmesi veyahut da eski fiziksel kapasitesine kavuşturulması gibi bir şey söz konusu değildir. Biz de bu farkındalığın altını çizmek için burada multidisipliner birçok branştan ve birçok dernekten hekim olarak toplandık.
Hastalarımızın ve hasta yakınlarımızın mağdur olmasını, maddi manevi kayıplara uğramamasını ve bu konuda da sivil toplum örgütlerini ve sivil toplumu farkındalık oluşması için bu toplantı gerçekleştirildi ve hedefine ulaşmasını arzu ediyoruz. Burada ağrı pilini Farklı amaçlarla kullanmak diye bir şey bizim için söz konusu değil. Kronik ağrılar dediğimiz geçmeyen ağrılarda hastanın ağrısını geçirmek amacıyla kullanıyoruz. Hastada önemli nörolojik kayıplar oluşmuşsa bunlar için biz herhangi bir şekilde hastaya bunları uygulamıyoruz. Ve biz ağrı için uyguladığımız zaman da bunlardan önemli oranda gerçekten fayda sağlıyoruz, fayda görüyoruz ve yıllarca ağrı çeken hastalarımızın bundan sonraki hayatlarını yaptığımız uygulamalarla ağrısız, mümkün olan en ağrısız şekilde geçirmesini, yaşamasını sağlıyoruz. Kalkıp da felçleri yürütüyoruz, koşturuyoruz, işte efendime söyleyeyim her türlü travmayı, nörolojik hasarı engelliyoruz, rahat, böyle bir şey söz konusu değil. Bunlar gereksiz hem umut tacirliği hem de maddi kayıplara da söz konusu. Kişi böyle bir sonuç karşısında her şeyini verebilecek pozisyona geliyor. Oysa doğru kişilere, doğru yerlere ulaştığı zaman kendisi de doğru bilgilere ulaşmış ve doğru kişilere ulaştığından doğru işler yapılmış olacaktır. Gereksiz umut tacirliğinden engellenmiş olacaktır. Kesinlikle bu konuda toplumumuzu, sivil toplum örgütlerini de göreve davet ediyoruz.
Ya şu anda bu sistem, ben en yeni sisteme sahibim şu anda. Bu sistem beyne ağrıyı vermiyor. Sıfır. Ağrı 7/24 benle beraber ama çok aşağılarda, aşağılarda bir yerde. Bir dağ düşünün. Ben dağın zirvesindeyim. Ağrı dağın eteklerinde. Tabii, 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 tabii. Şimdi mesela bazı anlarda kapatmam gerekiyor. Kapattığım zaman ortalık da yanardağa dönüşüyor vücut.
Pil ilk önce içeri elektrotu koyuldu. Yani geçici bir pil şey olarak takıldı. Dışarıdan şey yaptık. Bir 15 günlük bir süre zarfında denendi. Baktık yani şey oldu, randıman verdi, iyi oldu. Ağrılarımızı dindirdi, rahatlaştırdı, konforum arttı. Uyuyamıyordum, uykuyu uyumaya başladım. Bu sefer pili tekrar bir operasyonla kalıcı olarak işte bataryasını veya artık her neyse o şey aküsünü içeri monte ettiler. Şükrolsun 5 yıldır yani normal hayatımdan hiçbir şeyim yok. Yani gayet rahat.
Bu dediğim şey. Kablolar bunlar.